Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Ahmedov'la oynamış olduğumuz oyunu size göstereceğim. Kendisi 1024 kupa oldu. Bana 995. Adam süper artı süper oynadı bildiğin. Hemen tekrardan savaş günlüğünden pardon. Savaş günlüğüne tıklayıp tekrar izleyeceğiz hızlı bir şekilde. Hani taktiği vesaire falan süper. Savaşçı seçimi de süper aslında burada. Çünkü bu seçmiş olduğu savaşta canım baya bir fazla. Kolay kolay yok olmuyor. Buradayken biraz kamerayı iyi ayarlayamıyorum. Acemiliğime denk geliyor. Daha sonrasında alışıyorum. Hemen direkt yeni başladı oyun. Herkes şu anda sıfırlarda. Daha kimse kimseyi öldürmemiş. Ahmet de şu an oradan baskı uyguluyor. Adamı aldı. Mükemmel. Bak tertemiz aldı yani. Devam ediyor. İki seviye oldu. Şu anda üstünlük olarak biraz biz öndeyiz. Çünkü bizim şeyler güçleri 98, onlarınki 87 ve onlarınki şu an zarar görüyor. Buradayken o adamı da aldı. Canını fulluyor şu anda. Zaten biz öndeyiz. Gayet relax bir şekilde şu an devam ediyoruz. Ve seviyelerimiz yükseliyor. Gördüğünüz gibi hepimiz 4 seviye sol tarafta. Adamların resmen içine kadar gidip <laughs> ultimizi kullanıyoruz. Gayet iyi gidiyor şu anda. Burada kale vurdu. Kale vurduğundan dolayı aslında yok oldu. Yoksa gayet iyiydik yine. Biraz ileri aldım. Adamların kulesinin birini yok ettik. Hatta ana kulenin 139 canı kaldı. Buradan devam ediyoruz. Zaten direkt hemen hemen hızlı bir şekilde oyun bitiyor burada. Çünkü artık biz oyunu almışız. Seviyelerimiz hepsi olmuş 10, 11, 12. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizinle beraber de bu şekilde oynayabiliriz.